Tirmizi'de geçen bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyor ve ümmetine şöyle dua etmeyi öğretiyor. Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke vel amelellezî yubelliğuni hubbeke. Allahümme ec'al hubbeke ehabbe ileyye min nefsi ve ehli ve minel mâil bâridi. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıran ameli yapmayı isterim. Allah'ım senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha sevgili kıl. Görüldüğü üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı sevenlerin sevgisini de bahşetmesini Allah'tan talep ediyor. Elhamdülillah bizler de Allah'ı çok seven, kendini Allah'ın yoluna adamış olan Evliyaullah'ı seviyoruz ve onların sevgisini, muhabbetini istiyoruz. Rabbimiz dostlarından, dostlarının sevgisinden, muhabbetinden bizleri ayırmasın, mahrum bırakmasın.